Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekrana 10 kez challenge yazdıran algoritmamızı yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle sözel kısmıyla başlayalım isterseniz arkadaşlar. Evet, sözel kısmında ekrana 10 kez challenge yazdırıyoruz. Öncelikle ne yapıyoruz? Tabii ki algoritmamıza başlıyoruz. Algoritmamıza başladıktan sonra bir tane i değeri tanımlıyoruz. Ve bu i değerine, bu eşittir atama operatörüydü, daha önce söylemiştim. İ değerine 0 değerine, yani 0 sayısını atıyoruz. Yani i'nin değeri 0 oluyor arkadaşlar. Sonra ekrana bir kez challenge yazdırıyoruz. Sonra i'yi 1 arttırıyoruz. İ'miz ne oldu? 1 oldu. 1 küçüktür 10. Bu şart sağlandı mı? O zaman dördüncü adıma git. Dördüncü adıma gittik. Bir tane daha challenge yazdırdık. Yani i 1 olduğunda iki kez challenge yazdırdık. Yani i 9 olduğunda, i 9'a geldiğinde 10 kez challenge yazdıracağız. Sonra devam edecek bu şekilde. 10. kez challenge yazdırdık ya, devam edecek. Artık i'miz hani 9'du ya. Hani şurada 10. kez challenge yazdıracağız. 10. kez challenge yazdırdıktan sonra i'miz ne olacak burada tabii ki? 0 değil. İlerlediğimiz için 9 olacak. 9 bir daha. İ'miz artık ne olacak? 10 olacak. 10 küçüktür 10 mu? Hayır. 10 küçüktür 10 olmadığı için sonraki aşamaya geçiyoruz ve algoritmamızı bitiriyoruz. Evet, daha sonra bunun bir de akış şemasını yapalım arkadaşlar. Evet, öncelikle başlıyoruz. Başladık. Başladıktan sonra bir tane i değeri tanımlıyoruz ve i'ye 0 değerini atıyoruz. İ'ye 0 değerini atadıktan sonra bir kez challenge yazıyoruz. Bir kez challenge yazdıktan sonra i'yi 1 arttırıyoruz ve 1 küçüktür 10 oldu. Bu şart sağlanıyor mu? Sağlanıyor. Yani evet. Sağlanıyorsa bu challenge yaz adımı olan dördüncü adıma gidiyoruz. Tekrardan challenge yazdırıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve 10 kez challenge yazılmasını sağlıyor bu arkadaşlar. Sonra 10 kez challenge yazdık. Daha doğrusu şuraya tekrar geldik. 10. kez challenge yazdık. Sonra i'yi 1 arttırdık. 9 diye i en son. İ en son 9'du. 9 artı 1. İ'miz ne oldu? 10 oldu. 10 küçüktür 10 mu? 10 mu? Hayır. Hayırsa ne yapıyoruz? Algoritmamızı bitiriyoruz arkadaşlar. 10 kez challenge yazdıran, ekrana 10 kez challenge yazdıran algoritmamız bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.